Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle cilt bakım rutinlerinden bazılarını paylaşacağım. Biliyorsunuz Instagram'da ve Story'de birkaç seferinde böyle farklı farklı maskeler denemiştim ve size söz vermiştim. Demiştim ki bir sürü maske deneyeceğim ama hangisi en iyisi daha karar veremedim. Verince sizlerle paylaşacağım demiştim. İşte o gün geldi çattı. Sizinle paylaşıyorum. Bugünün en güzel maskesi benim yaptığım ve gerçekten cildimi derinlemesine temizlediğine inandım, sıkılaştırdığına inandım ve o hani böyle ciddi bir pırıltı olur ya, böyle bir ay parçası gibi olursunuz ya, işte onu sağlayan maske L'Oréal Saf Kil ailesinin maskelerinden bir tanesini deneyeceğiz bugün sizlerle. Daha doğrusu ben denedim. Sizler için bugün bir kez daha yapacağım. Artık cildime kil maskesini bu aralar çok yapmaya başladım. Çünkü güneşten korunmak için, ki bu benim korunmuş halim. Düşünün ki yani kaç faktör kullanıyorum belli değil ama çocuklarla günde 10 saat güneşin altında olunca ister istemez cilt o kremlerden dolayı, makyajdan dolayı mutlaka çok kirleniyor. Bir cildin güzel olabilmesi için her zaman söylediğim şeyi tekrar etmek istiyorum. Temizlik. Temiz olacaksınız. Temizlik olmazsa o cilt parlamıyor, o cilt mat duruyor, o cilt ölü duruyor. Ama ne kadar temiz olursa işte o zaman canlı duruyor ve o zaman fondöten kullanma ihtiyacımız gidiyor. Şimdi dilerseniz öncelikle saçlarımızı toplayarak maskemizi nasıl uygulayacağımızı görelim. Çağla gibi topla. Aynaya bakmadan toplayacağım. Hazır mıyız? Hop. Hop. Mustafa söyleyecek bana nasıl olduğunu saçımın şimdi. Şuradan Çağla gibi çıkar. Nasıl oldu Mustafa?
Çok güzel.
Ay çok güzel olmuş. <laughs> Tamam, güzel olmuş. Okey. Şimdi maskemize başlayabiliriz. Ben mesela bazen böyle çok yandığımda özellikle peeling içerikli maskeleri kullanıyorum. Onlar da, o da burada var. Bu bordo renkli olan da peeling içerikli. Yani yüzümüzde artık yazın sonunda oluşmuş olan ölü deriyi kaldırmaya yarıyor. Bir diğeri ise bana hep sorulan sorulardan bir tanesi. Benim cildim hiç yağlı değil ama yağlı ciltler için de yağ oranını dengelemek için bu okaliptüs içerikli maskeyi kullanabilirsiniz. Ama ben şu anda detoks maskesini uygulayacağım. Ve cildimin şu anki halinden bu sefer çıkaracağım. Geçen sefer maskeyi çıkarmadım diye olay oldu. Bu sefer maskeyi sizin karşınızda yıkayacağım. Ve nasıl parıldadığını ve nasıl ışıldadığını göreceksiniz. Bu ne abi ya, bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Alt üstü maske yapacağım, bir olaylar, bir hareketler. Cildim temiz. Cildimde hiçbir şey yok şu anda. Özellikle cildinizi mutlaka şöyle bir yıkayın.
Maskeyi yapmadan önce ve ben biliyorsunuz maskelerin kendimce diyeyim, tabii ki dermatoloğuma danıştım ama kendimce daha derinlere inmesini, cildimi daha iyi emmesini ve cildime daha iyi nüfuz etmesini sağlayan bu rolonlardan kullanıyorum. Bu gerçi rolon değil ama bunun da ucunda iğneler var. Şimdi şu şekilde öncelikle cildimin gözeneklerini açıyorum. Bütün cildime, mesela atıyorum gözeneklerimin olduğu yerlere birazcık daha böyle yoğun geçerek, gözaltı haricinde, anam burası çok acıyor. İyice geçiyorum. Şöyle deliklerimi açtım. Evet. Şöyle elimle süreceğim ben. Elimle giriyorum direkt ve maskemizi uyguluyoruz. Bende bir simetri şeyi var tabii, hastalığı. O yüzden düzgün sürmem benim için çok önemli. Her yerine iyice eşit miktarda dağıtacağım. Şimdi cildimiz için tabii ki de kremler kullanacağız. Mutlaka, bu hızma burada olmayaydı iyiydi. Cildimiz için mutlaka kremler kullanacağız. İşte ne bileyim bakımlar yapacağız, maskeler yapacağız mutlaka. Ama biliyorsunuz en etkili sonucu ağız yoluyla beslendiğimizde alıyoruz. Yani ne yaptığımızda mesela bol su içtiğimizde, bol sebze yediğimizde, omega 3 bol aldığımızda, antioksidan içeren bütün o meyveleri fazlasıyla tükettiğimizde cildimizin içten güzelliğini daha uzun yıllar koruyabiliriz. Bunlar da açıkçası tabii ki onu destekleyecek çok etkili ürünler. Ne bunlardan vazgeçin ama bunları yapın, sonra gidin orada hamburgerleri, patatesleri gömün. Gene olmaz. Su içmeyin gene olmaz. Mesela balık yemeyin, sebze yemeyin, işte iyi beslenmeyin. Sen ne kadar bakarsan bak, için eğer güzel değilse zaten yüzün her zaman mat ve soluk kalacaktır. Önce mutluluk. Mutluluk çok önemli. Mutlu olduğunuz zaman gözleriniz de parlayacak, cildiniz de parlayacak, ışıl ışıl güneş gibi olacaksınız. Söz veriyorum. Söz. 10 dakika beklememiz lazım. Hiç korkmayın, 10 dakika konuşmayacağım. Mustafa Sar.
Bu maskenin içerisinde biliyorsunuz mıknatıs özelliği ve kömür var. Yani niye suratım bu renge döndü? Ve o kömür sayesinde şu anda konuşamıyorum. Taş oldu suratım, taş. Ama güzel olmak için her şeye değer. Evet. Yavaş yavaş maskemizi temizleyeceğiz. Ilık suyla temizleyelim. Çünkü zaten çıkarması çok çok zor oluyor. <laughs> Çok sert ya suratım, çok kötüyüm şu an. Evet. Yavaş yavaş. Çok büyük sabır gerekiyor. Hiç acele etmeyin. Yavaşça şöyle. Biliyorsunuz ben 10 dakika beklettim. Şimdi normalde genellikle böyle maskeler için haftada bir yapın derler. Ama ben gerçekten kimsenin sözünü dinlemiyorum. Çok asi bir kızım. İstediğim zaman yaparım maskeyi, kimse karışamaz. Ha, eğer günlük temizlik için istiyorsanız, günlük illaki maske her hafta yapılacak diye bir şey yok. Günlük temizlik için de aynı maskelerin daha böyle kullanışlı olanları, sabah akşam temizliği için olanları da var. Onları da kullanabilirsiniz. Ben çok memnunum açıkçası. Çünkü benim için her şeyden önemlisi temizlik. Cildinizi şöyle bir hafta gerçekten sabaha akşam inanılmaz özenerek bir temizleyin, bakın ne oluyor. Yoksa siz makyajınızı silmeden yatanlardan mısınız? Aşağı yazın bakayım bana, makyajını kimler silmeden yatıyor. Hepsine cevap vereceğim ama doğru söyleyin bak. Yalan yok. Yemin ediyorum 3 ton açıldım ya. 3 ton açıldım. Kapkaraydım biraz önce. Görmüyor musun? Nasıl temizleniyor? O ölü deri var ya, o havuzlu, denizli, güneşli, kremlerdi falan filan. Katran çıktı, katran. Şuna bak, şuna. Oh vallahi yüzüm gözüm açıldı ya. Kendime geldim. Neydi o halim ya biraz önce? Kapkara bir şey olmuştuk. Oh. Ay parçası, yemin ederim bak. <laughs> İnsanın kendi kendine böyle söylemesi de çok salak. Ha. Çok affedersiniz Mustafa Paşa. Çok affedersin paşam. Kolyem çarpıyormuş. O yüzden tabii sizi düşündüğü için söylüyor. Ben o zaman kıpırdamadan yapayım. Şöyle son bir kere geçiyorum. Şimdi maskeden sonra cilt gerçekten böyle gerim gerim geriliyor yani. Şu hissi resmen yaşıyorum maske yaptıktan sonra. O yüzden üzerine yetti mi? Yetmedi. Üzerine isterseniz bir nemlendirici maske yapabilirsiniz. Bir böyle karışık A, E vitaminlerinden oluşan bir maske yapabilirsiniz. Ne bileyim, hyaluronik asidinizi sürebilirsiniz. İşte istediğiniz herhangi, sadece belki hidralı, işte sadece su, nemlendirici bazlı bir şey sürebilirsiniz. Ama mutlaka maskeden sonra cildinizi sanki koruyormuş gibi düşünün. Yani böyle açıkta bırakmayın cildinizi. Hep bir şeyler giydirmeyi unutmayın. Efendim ben bugün sizlere, bir dakika şurayı bir sileyim, çok pis oldu. Mustafa'yı siz görmek istiyorsunuz ama aslında çok sıkıcı bir insan.
Kı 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 gülüyor bir de oradan. Evet, bugün sizlere L'Oréal Paris Saf Kil ailesiyle tanıştırdım. Maskeler her cilt tipine uygun. Aynı zamanda yüzünüzün farklı bölgelerinde, yağlı olan bölgelerde mesela bunu kullanabilirsiniz, okaliptusu. İşte atıyorum derinlemesine temizlik istiyorsanız yine şu bölgelerde daha çok kirler oluşuyor, onu kullanabilirsiniz. Genel temizlik için de bunu kullanabilirsiniz. Yani cildimizin 3 bölgesine ayrı maske sürüyoruz. Nasıl? Ben kendime göre en uygun olanı seçtim ve sizlerle paylaştım. Benim cildim nemi, onu da söyleyeyim. Kuru bir cildim var. Ama mesela şu an maskeyi yaptıktan sonra bile cildimde asla bir gerilme yok. Son derece memnunum. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de denersiniz ve seversiniz. Denedikten sonra gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne oldu? Havlu mavlu atıyordunuz daha önceden. Bir şey atmıyor musunuz artık? Yazıklar olsun. Prodüksiyon da zayıfladı. Prodüksiyon. Sen bir şey ataydın bari. Bir atraksiyon olsaydı. Böyle boş... Ah! Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah cezanı vermesin Cemre. <laughs> Kirpiğim çıktı.